Yılın kahramanı. Erzincan'da özel halk otobüsü şoförü, annesinin kucağındaki bebeğinin nefes alamadığını fark edince hastaneye yetiştirerek hayatını kurtardı. İşte o anlar.
Yunus Emre Mimar Sinan hattında yolcu taşıyan özel halk otobüsü şoförü Ayhan Sezgin, 26 Kasım günü durakta otobüse binen annenin kucağındaki çocuğun öksürdüğünü ve nefes alamaz durumda olduğunu fark etti.
Ablacığım onun yüzü koyun çevir çocuğu. Yüzü koyun çevir. Tamam mı? Ablacığım bir
Otobüsteki diğer kadınlardan anneye yardım isteyerek bebeğin başını aşağı doğru eğmelerini isteyen Sezgin, otobüsü Erzincan Binali Yıldırım Mengücek Gazi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne ulaştırdı.
Baksanıza ya. Ablacığım selpak var. Ben isterseniz alın.
Çocuk kendine gelemeden morarmaya başladı.
Tövbe yarabbim.
Acil serviste yapılan müdahale ile bebeğin sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. Yaşanan olay ise halk otobüsünün güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Yaşanan ibret verici olay otobüsün güvenlik kameralarına yansıdı.
Daha yatırmasın bana veriyorsun. Verilir mi? Çocuk
Bir miyim ya aşağı ineceğim. Ablacığım önden
Büyük çabalar sayesinde bebeğin hayatı kurtulurken otobüs şoförü, "Her vatandaşın yapması gereken şeyi yaptım. Bunda abartılacak, büyütülecek bir şey yok" dedi.
Oturun. Oturun ablacığım oturun. Ayakta durmayın. Hadi hadi ya Rabbi. Götürün zahmet.
Size zahmet yardım eder misin? Al. Çocuk hemen yardım etsin artık.
Çocuğa ilk müdahaleyi yapmaya çalıştık. Arkadaki bayanlar sağ olsun. Bayan arkadaşlar hemen müdahale yaptı. Çocuk yani morarmaya başlamıştı. O an panikle aklıma hastane geldi. Her vatandaşın yapması gereken şeyi yaptım. Aldım götürdüm acil servise. Yani herkesin çocuğu var, herkesin ailesi var. Bugün onlara, yarın bize, onun duyarlılığıyla ben bu işi yaptım yani. Bunda yani abartılacak, büyütülecek bir şey yok.